Değerli basın mensupları, değerli arkadaşlar, sizleri ve ekranları başındaki bizleri izleyen başta Aydınlı hemşehrilerim olmak üzere aziz milletimizi sevgiyle, saygıyla selamlıyorum. Kıymetli arkadaşlar, sözlerime başlamadan önce gerçekleştirmiş olduğumuz kongrelerimiz ile göreve başlayan Genel Merkez Kadın Kolları Başkanımız Sayın Ayşe Keşir Hanımefendi'ye ve yine Genel Merkez Gençlik Kolları Başkanımız Sayın Eyüp Kadir İnan kardeşime görevlerinin hayırlı olmasını temenni ediyor, muvaffakiyetler diliyorum. Değerli basın mensupları, ben bugün maalesef yanlış algılanan, özellikle yanlış algılanması için de çaba sarf edilen, bütün sınırlarımızla ve dünya ülkeleriyle kavga halinde olduğumuzu insanımızın akıllarına girme projesini kullanmaya çalışan, bilinçli yanlış yorum yaptırılan yurtta sulh, cihanda sulh ilkesinden bahis etmek istiyorum. Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin kuruluş hikayesinin en önemli finali, Cumhuriyetimizin kurucusu Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün ortaya koyduğu bir düstur olan, bildiğiniz gibi yurtta sulh, cihanda sulh ilkesidir. Türkiye bunu bir devlet prensibi olarak benimsemiş ve günümüzde halen korumaya da devam etmektedir. Amacımız bölgeden başlayarak tüm dünyanın büyümesine, gelişmesine ve barışına katkı sağlamaktır. Lakin son günlerde görünen şu ki Cumhuriyetimizin kurucu değerlerinden biri olan barış ilkesinin başkaları tarafından yanlış anlaşılmış olmasıdır. Son günlerde şehitlerimizin kanlarıyla sulanmış vatan topraklarımız bazı sözde haritalarda art niyetli olarak farklı gösterilmiştir. Hasta ruhlu bu kişilerin ülkemize yönelik akıl almaz bu davranışları da tarihe not edilmiştir. Aynı kişilerin aynı zamanda başta PKK, YPG gibi bölücü terör örgütlerine de maddi ve manevi destekleri de unutulmamalıdır. Türk siyasi tarihinin en önemli isimlerinden Şehit Muhsin Yazıcıoğlu'nun dediği gibi kan dökmeyi seven bir millet değiliz. Ancak siz söz konusu vatan ise dünyanın şah damarını keseriz. Bu kendini bilmez sözde harita mühendislerine şunu hatırlatmak lazım. Türk milleti yeri geldiğinde bunların hesabını soracaktır. Bu böyle bilinmelidir, bilinmesinde de fayda vardır. Bütün bunlara bakıldığında liderimiz Sayın Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan'ın göreve geldiğinden bu yana yerli ve milli silah teknolojilerine yönelik hedeflerinin ne kadar haklı olduğu bir kez daha ortaya çıkmıştır.
Daha düne kadar İsrail ve Amerika Birleşik Devletleri'nden mecburi olarak aldığımız İHA ve SİHA'lar parasını vermemize rağmen gerekli teknik desteği vermedikleri için uçuramamıştık. Lakin Sayın Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan'ın liderliği ve desteğiyle Türk mühendislerinin de feraseti dünyaya adını altın harflerle yazdırılacak tamamı milli ve yerli yeni nesil silahlar üretildi. Suriye'de özellikle İdlib bölgesine yoğunlaşan Bahar Kalkanı Harekatı'nı da ve Azerbaycan'ın Karabağ zaferinde de başrol oynayan yerli ve milli İHA ve SİHA'lar yeni nesil savaş araç ve gereçleri olarak tarihe geçti. Bunlar yerli ve milli olarak üretilen araçlardan sadece ikisi. Bütün yapılan bu ve bu benzeri çalışmalar sonucunda liderimiz Sayın Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan'ın da dediği gibi artık yerli ve milli teknolojilerle uzay ligindeyiz. Tabi bu çalışmalar olmasaydı 30 yıldır ülkemizin üzerine bir karabasan gibi çöken, çöktürülen bölücü terör örgütü PKK ile mücadele bu kadar kolay olmazdı. İHA'lar ve SİHA'ların desteği başta olmak üzere milli savunma sistemlerimiz ve muzaffer ordumuzun destansı mücadeleleriyle terör örgütünün beli kırılmıştır. Bilinmelidir ki Allah'ın izniyle ülkemizin bekasını tehdit eden tüm terör unsurlarının kökü kazınacaktır. Bunda devletimiz kararlıdır. Ne yurdumuz içinde ne de sınırlarımız dışında hiçbir terör yapılanmasına asla ve asla müsaade edilmeyecektir. Türkiye muasır medeniyetler seviyesine çıkartmak, Cumhuriyetimizin kurucusu Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün en büyük hedefi olmuştur. Bugün Başkan Erdoğan liderliğinde Türkiye güçlü devlet yapısı ve ekonomisiyle bu hedefte emin adımlarla yoluna devam etmektedir. Katılımlarınızdan dolayı hepinize teşekkür ediyor. Tekrar saygılarımı sunuyorum. Evet. Teşekkürler arkadaşlar.